Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir Rainbow Six Siege videosu karşınızdayım. Yanımda Enes var. Sesini açtım. Çakal yazdı gerizekalı. Sanki çakalı engelleyecekler. Heh, ya adamı engellediler.
Ee, Çakalı engelleyin, Uzi'yi engelleyin. Bunlar nasıl rapçi?
Yok, cezayı da engelleyin.
Ceza rap yazar. A K.
Yapar olmasın mı?
Yo yazar. Rap yapılmaz yazılır.
Ha.
Ola da. No cover, I'm main main. Fenrir, Tolunay. Fenrir. Orospu çocuk çocuk. O kadar yalvardım, farkında mısın ilk defa?
Evet.
Abi defanssız Caveira'yı.
<laughs>
Ya oynamıyorum ya.
Çık da maçı iptal edelim bari. Ama bir saat ban yersin.
Ben e, o zaman en beğendiğim karakteri alıyorum. Bir de pompalı.
Kamerada sonra mı?
Bak otomatik Valkyrie attı. Oyun o kadar.
Çok iyi.
Dedi sen onu bırak. Ben niye sekiz yüz elli tane sayı vardı benim ismimin sonunda?
Sen sordun diye. Bakayım kaç tane sayı var. Ben de yirmi beş kanka sadece. Kanka bir şey diyeyim mi?
Bende niye öyle? Sen yap, bana sen yaptırdın, bende daha çok şey var. Ben anlamadım bu işi.
Arada sırada öyle oluyor. Değişik değişik kendi kafasına göre yapıyor çünkü.
Arada sırada devamını unuttum. Bu kadar.
Aklıma geliyor.
Benim, benim Max B on iki nasıl?
Geldiği gibi de gitmeyi bilmiyor gerizekalı. Çok iyi. Mal.
Aklıma geliyor. Geldiğimi de bitmiyor mu? Öyle mi diyor?
Geldiği gibi de gi... Ebenin.
Geldiği gibi de gitmiyor ebenin diyor.
<laughs> Gerizekalı. Adamın ismi Greek mi? Ha yok. Greek olsaydı şey yapacaktım.
Yerler açılıyor. Uçan kadın bir anda dalabilir, dikkat et. Şu ibne yapmıştı ya burayı. Sen de yap.
Ha onu yapacağım işte. Onu arıyorum. Burayı da kırsana. Aşağı görek. E,
Karşı kırılıyor Tarık. Adam seni biliyor, adam seni biliyor. Kalkanı varsa kalkan koy.
yok Hakan.
Son anda kaçtı. Kamera atıyordum, adam geldi.
Burası kırıldı.
Öldü canım kaldı. Tarık can atsan oradan bana. Ucundan göster diyeceğim. Ölürsün. Arka...
Ana.
Birim var senin önünde.
Evet Montaigne geldi. Allah kahretsin ya.
yirmi beş canım kaldı artık. Oğlum bunlar nasıl bastı lan Tarık? Ne iş?
Kanka Montaigne çok iyi bastı ya.
Ben nereye çıksam biri sıktı bana. Bıçak at. Mal ya.
Allah belanı versin Montaigne senin ya. Hah geberdi.
One friendly remaining. Op four, last operator standing.
Niye bir tane kamera attın lan?
Maverick on my spot. Attım da kırılmışlar. Slow slow. Mal ne koşuyorsun? Ne yapıyor bu?
Bilmiyorum ama burada olduğunu işaretliyorum.
Bir de bu aldırırsa var ya.
Maverick. Değil Maverick değil değil.
On my spot, on my spot. Three, three, three. Three spot. It's close. No, no, no. It's diffuse.
All friendlies were eliminated. Mission failed.
Why you running?
Senin ben götünü sikeyim ya.
You see, what the fuck?
Why you didn't kill anyone?
Senin ben götünü sikeyim.
Why you die like like kid?
Okay, okay, good English.
You killed one zero guys.
Okay, good.
So shut your mouth.
Vay.
Ben Şimdi a- derdini de bir şey diyeceğim.
Senin ağzına sıçacağım.
Derdini de anlatamıyorsun ki anasını satayım.
Şimdi senin ağzına sıçacağım Tarık. Senin ağzına sıçacağım dur.
Hayır bir şey diyeceğim.
Dua etsin.
Derdini de anlatamıyorsun ki.
Dua etsin bir iki hafta ara verdim, elim soğuk. Nerede benim yastığım, sırtıma koyma.
Bir şey diyeceğim.
Pozisyon almam lazım burada.
Bir şey diyeceğim.
Protect the bomb.
Derdini anlatamıyorsun ki şu an. Adamlar bastı öldük diyemiyorsun yani. O yüzden hani ne cevap vereceksin?
Diyeceğim ki because enemy rushing to me. Pushing. Yani.
Because enemy rushing pushing. Okay.
Rushing pushing bir şeyler anladın mı? Anladım.
<laughs> Rushing pushing anladın mı?
Did you understand? Anladın mı? Onu şeyde. Understand. Understand. Anladım.
Ten seconds.
Rushing understand. Pushing understand.
Five seconds left.
Diyor, understand. Yarım söyleyeceğim. O anladın mı? Diyor. Anladın mı?
Ha pardon. <laughs> Oğlum niye hiçbir yeri kapamadınız anasını satayım?
Understand.
Buraya niye açık?
Ben kameramasyon atıyorum.
Kamera masyon. Yukarı kapa.
Kameramasyon bizim Because you are a Caveira banladınız. Nasıl İngiliz?
Ne yapıyor lan bu? Sala. Zıplayarak bana elektrik attı.
Caveira'yı banladılar. Büyücüler sonra bunu
Kanka önümde Blitz. Blitz. Boş yapma, önümde Blitz.
Önü nere? Önü nere?
Burası. Yardım lazım. Çok acil, çok acil. İnanılmaz acil.
Ben nerede? Tam geliyor merdivene.
Adam içeri girdi. Blitz, Blitz.
İçeri mi? Birisi inside. Kuruyor lan, kuruyor lan. Ses geldi sanki.
Yok yok. Bir kişi aldım. Aldım Blitz'i.
Kalkanlı biri öldü. Kimdi bilmiyorum.
Tamam Blitz, Blitz, Blitz. Tamam. Başka yok. Çok iyi oynadım lan.
Helal. Bas.
<laughs> Gerizekalı.
One op four remaining.
Ölme.
Buradaydı. Ya bir canı bir canı ya. Ya bir canı bir ya. Ya. Ya bir ya. Ben alacağım diğer açtım onu.
You have been spotted by hostiles.
Helal.
Four eliminated. Mission successful.
Göt lalesi ne oldu? Üç kişi aldık. Hadi.
Tamam reis, bu kadar abartmaya gerek yok. Yani anladık, sen tehlikesin, tehlikenin içinden geldin.
<laughs> Aynen öyle.
En tehlikeli sensin.
Aynen öyle. Bir de şey bassana. Hani kocaman şeyleri var diyor.
Ne diyor, kim diyor ya? He.
Bas bas.
Her firavunun.
Pardon.
O değil.
Ulan ne yarraklı bir adam, yarrağa bak ya. Sandalyeden sallanıyor abi.
Bu hayvandan bir bok duyulmadı ki bu ayıdan.
Ben duydum duydum. Sıkıntı yok. Oyunun sesini kapamıştım çünkü. Senin sesini şey yapacağım diye. Ha, sen kapkan mı oldun? Ee. Lan ölüyordum lan.
Left.
Bugün kolum tutuyor ya.
Down to five seconds. Bomb located by Op four.
Polis geldi lan gene. Saviola, yes you are.
Harbi mi?
Yes man. Sayemde aldı biliyor musun?
Ha.
İyi verdim. Sen öldün.
Ya çatıdan öldüm direkt pencereden. En üst.
Kanka are, are you die?
Yes yes I am. Nomad attı, sakin ol, bakma ona.
Çok korkuyorum.
Sağdan kaç bence. Oğlum bakma bakma, sağdan kaç. Üstü kırdılar. Kameraya bakayım.
Bir de şu duvarı kırdı sağdaki.
Ha. Üst sanki ama.
Çok piç bir yerde durmadım mı?
Çok iyi.
Diyor, ötüyor, bir şey ötüyor.
Gene Nomad ötüyordur.
Nomad ötüyor. Nerede acaba? Nerede lan o? Allah tamam.
Oradaymış kanka. <laughs>
Eee tamam tamam buldum.
Melis, your left I think.
Şşş, dur. Yüzde üç, iki, bir. Ah be! Ulan abime bak be.
Ah be harbiden.
Friendly, last.
Aa!
Nasıl lan? What the fuck? Kanka nasıl?
Kanka şey gecikme oldu galiba, bilmiyorum.
Adam mal gibi önüme çıktı.
Evet onu diyorum işte, onu dedim de.
Dedim bedava aldım. Sağdakine döneyim hızlıca düşünüyorum. Düşün yani. Oha. Iskalamadım bile lan.
Şey diyeceğim, bir tık erken sıkacaktın alırdın.
Op four placed the defuser near a bomb.
Bir tık erken sıkmadın galiba.
Dediği belli değildi ki.
Destroy it.
Benim pingim niye yetmiş üç? Senin kaç?
yetmiş beş, seksen dört benim.
Ben de öyle.
Benim seksenlerde ama.
Normalden fazlayız, farkında mısın? Gene verdik eli ya.
Benim normalde fazla yukarıda ya.
All friendlies were eliminated.
Ben oynamayınca el veriyorsunuz arkadaş, bu ne ya?
Oğlum normalde biz elli görüyoruz. elli verdik ya. Allah Allah. Gene bu maç gider abi. Bedavadan iki el verdik.
Ha gider gider. Aynen.
Gider bu.
Aynen aynen.
Amına koyacağım ya. Amına koyacağım.
Amına koyacağım ya.
Devamına var. Sizin yüzünüzden ben kaybediyorum çünkü.
Amına koyacağım ya. Bir siktim doğru gitsin bu hayatta ya. Bu hayatta bir sikim de doğru gitsin ya.
Tamam yeter yeter. Yeter. İlki yeter.
Ay seni de sikeceğim ha.
<laughs>
Yarrağımı dal yarrak.
Çüş.
Sik kafalı. Seni amına salağı.
Hepsine bastı ya.
Orospu çocuğu. Ananı sikeyim.
Çok da yarrağımda. Sen benimle böyle Yürü git amına koyayım ya.
Oğlum tamam lan. Sus kapa çeneni. <laughs> Allah Allah.
Her firavunun bir.
Bak hala ya.
Bak be. Ya ne yarraklı bir adam yarrağa bak ya.
Drone has located a bomb.
Sandalyeden sallanıyor abi.
Teşekkür ederim. Benim bu kadar övmene gerek yok. Benim bu kadar övmene gerek yoktu.
Bana bak bana bana bak bana bak. Yavaş gidiyorum.
Görüyorum görüyorum. Görüyorum.
Bak görmedi. Ha.
<laughs> Geri zekalı.
Allah.
Location and defuse.
Spunky'ne dikkat. Saviola sen ölebilirsin.
Aynen.
You must recover the defuser.
Sen etme.
The defuser is now secured.
Aa defüzer geldi. Defüzer.
Ne yapıyorsun gerizekalı? Gel şuradan.
Heyecanlandım. Ben seninle geliyorsam kesin öldük. Toplu öldük. Hazır ol. Aa! Ne oluyor ne oluyor? Biri sıktı. Mal öldü.
Yüz öldü.
Altında da ben oraya gitmem. Tarık oraya gitme. Mal gibi bir yer orası.
O zaman oradan şeyde buradaki merdivenden gireceğiz.
Orada adam öldü. Dikkat et ha.
Tamam. İşaretledim şey yukarıda vigil.
Hey yukarı ne ara çıkmış lan? What the fuck?
Sen ne yapıyorsun ya?
Gir oradan gir. Önün sağına dikkat et.
Ayak izi yok, ayak izi yok.
Önünde sağı bilmiyorum. Oraya dikkat et.
Ayak izi yok.
Burada adam var. On my spot. Biri de burada.
Şurada adam var. Sıktım bayağı, canı gitti.
Yukarı kaçmış. Kanka ben arka merdivenden geldim ha. Yanında değilim, haberin olsun.
Tamam.
Four last operator standing.
Well, well, well. Caught a clean trail.
Fifteen seconds remaining.
Helal.
Four neutralized.
Ben de sızdırıyordum adama.
Gerizekalı yerini biliyorum diye dışarı çıktı bak. Mal. Aldık maçı, aldık maçı, haydi. Yerini biliyorum dışarı çıkıyor gerizekalı.
Yerini biliyor.
Şeyi bassana taş adamı. Çok sevdim onu.
Her firavunun
Kıs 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 kıs. O değil lan.
Abime bak be. Ulan ne yarraklı bir adam yarrağa bak ya.
Ya sevmedim de ama çok iyi. <laughs>
Dedi. Sen benimle böyle konuşamazsın.
Aynen aynen. üç yüz kişi, beş yüz kişi.
Aynen aynen, neler yapıyor piçler.
<laughs>
Mal geri geldi.
Ha iyi. Aa şeyi.
Kondur.
Öyle bir şeyler işte.
Proceed to bomb location and defuse.
Falan filan falan filan.
Falan filan falan filan.
Ön cam kırılıyor. Bu savuyor. Fuse öldü. Fuse öldü. İzle izle. Soluna dikkat. Soluna dikkat. Soluna dikkat.
Ben solda değilim lan.
Ölmedi. Ölmedi.
Allah Allah.
Mal ölmedi. Tam soluna dikkat dedim işte. Hani mal. Soluna dikkat ne demek?
He pardon.
Solda değilsin mi demek? Mal mısın oğlum?
Peki. Birinin drone'unu kırdım galiba. Evet.
Solun temiz, ben droneladım. Burada mute var. Attı oradan, ben senin sağına bakıyorum.
Gel şu şeyi kır.
Aha. Merdivende mi değilmiş?
Mila'nın yanına.
Üstümde adam var Tarık. Öldüm ya bence. Çok saçma pikliyorum şu an.
And what do we have here?
Ay işaretledim.
Tam o an, tam o an benim vurmam.
Çok iyi. Bak. Bomba.
Ya!
Remaining.
Kırdım o ben. Duvarı kırdım. Bir an oraya.
Yukarıda mı?
Bir an duvara, duvara sıfır geç. Duvara sıfır geç, gösterme kendini. Sola bak, sola bak. Adam seni görüyor. Amına kodum camda. Nereye bakıyor? Lan körü. Beni vuran adama bak ya.
No longer in possession.
Sen ne yaptın lan?
Şarjörüm bitti.
Kanka adamın arkası dönük, şaka mısın?
Tamam, tutturamadım ve a- hareket ettiği için tutturamadım ve arkası dön şey e, şarjörüm bitti. Tutturamadım yani.
Enayi.
Kısacası.
Beni vuran gerizekalıya bak ama. Sana diyorum ki solun açık, duvara sıfır git de diyorum. Adam seni şey yapmasın, görmesin. Ayağa kalkmış camın önünde bekliyorsun.
Ha sıfır gitme mi dedin? Ben sıfır git anladım.
Sıfır git lan diyorum zaten.
Ha.
Duvara sıfır git, camdan seni görmesin diyorum. Camın önünde ayağa kalktın duruyorsun. Adam piklese vuracak seni, mal görmedi.
<laughs>
Op four neutralized.
Good job guys, good job. Evet, biraz gerizekalılık yaptım ama olsun.
Sana bir şey oluyor, kilitleniyorsun.
Hayır hayır, kilitlenmiyor değilim. Orada anlayamadım sesten ya.
İleriye sağa falan bakıyor.
Ben bir an seni dışarıdan öldürdü zannettim o yüzden.
Üçüncü aptal ölüşüm ya.
Tamam ya, sakin ol ya.
Salak bile vuruyor. Yüz.
Mı ya? Kopuktu kopuktu zincir olduramadım.
Five,
Ne yaptım ne etsimse konduramadım.
five seconds. You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Burada üç cam kırıldı. Şurası dikkat, spawn kill here here.
Tamam tamam. Bakıyorum.
Nasıl benim infolar ama hayat kurtaran cinsten.
Vay amına koyayım, çok iyisin ya.
Bir ben ölüyorum ama.
Kimse yok, gir.
Bence drone atsaydım merdivende olabilir.
Yok kanka, merdivende de yok.
Ses var. Sola bir sola gelecek. Sol kapı, sol kapı gelecek oraya. Sol sende, sağ ben. Bir şey değil, bir şey değil.
Aldım aldım.
Aa. Neredeler? Ben rushlıyorum ama.
En üstteler, en üst.
Burada kimse yok.
Ölme. Aldım birini daha. Arka geldi. Arka geldi. Benim oradan arka geldi. Öbür odadaydım ya ben. Ha orada. Soldan geldi.
Solumda, solumda burada.
Aha. Helal be. Oha, kafasına sıkıyordu.
Evet, ben biliyorum zaten.
Nasıl duydun lan onu? Helal lan sana.
Op four eliminated. Friendly mission successful.
Şu kadar elime güveniyorum. Mal mal ölüyorum hacı.
Evet. Çok iyi kazandık bu arada. Şşş, dikkat. Fazla uzaklaşmış olamazlar.
Lan abime bak be. Lan ne yarraklı bir adam, yarrağa bak ya.
<laughs>
Sandalyeden sallanıyor abi.
Kimseye bir şey vermiyorum. Onlar da bana vermesin. Hepinizin
Evet arkadaşlar.
Beyler.
Bitti.
Lavuk.